Yaparken sürümünü yapıyoruz baştan işte. Ondan sonra bombeyin şeyini çekiyoruz. Lazerini yapıyoruz. İlacını, gübresini, merdanesini çekiyoruz toprağı inceltmek için. Arkadan da suyu doldurup ekilişe geçiyoruz yani.
Çeltik biraz zor bir şey. Nasıl bakım istiyor mu?
Çeltik biraz zor değil, çok zor, bir de maliyetli iş.
Evet, onu anlatır mısınız?
Maliyetli iş. Bizde kuraklık olayı olmuyor. Bizim arazimiz tamamen sulu arazi.
Sulu arazi.
Biz o yönden şanslıyız yani.
Su sıkıntısı çekmiyorsunuz.
Bizde su sıkıntısı yok. Yeraltı sondajlarımız var. Meriç projeleri var. Onlarla bizde kuraklık sorunu yaşanmıyor yani. Traktörün geçtiği izde toprak altına kullandığımız ilacın mayasını bozuyor. O uğurda genelde ot yapıyor. Bu sefer o uğurdaki otu da öldürmek için gramajı fazla kullanman gerekiyor. Diğer kısmında ot yok yerin. Diğer kısmına zarar vermemek için o traktör yüzüne de gramajı fazlalaştıramıyorsun. Aynı orantıda kullanıyorsun. Ayrı bir işlem yapamıyorsun. Onu ondan dolayı o şekilde ellerine daha güzel geliyor bize.
Elle.
4 yıldan beri elden saçıyorum yani.
Yaklaşık 20 günden beri hazırlığımızı sürdürüyoruz. İlk önce sürümden başlayarak goble diskora dediğimiz, ondan sonra lazer tesviye, o şekilde ekime hazır hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi arka tarafta su verdiğimiz yerler var. Onlar da ekime hazır. Birkaç gün sonra ekeceğiz. Şu anda yani su verdiğimiz yerler Eylül'ün başına kadar su verilmeye devam edecek yani.
Yani 4 ayda 4 su içinde kalacak.
Evet, bir 4 ay su verilecek. Su içinde oluyor.
Peki her gün gidip gelmek, bakım yapmak zorunda mı çeltik üreticileri buna?
Evet, çeltik bitkisi çok hassas bir bitki olduğu için her gün kontrolleri devamlı yapılır. Hani ot kontrolü, su kontrolü devamlı yapıyoruz. Çünkü su biliyorsun çok değerli bir materyalimiz bu şeyde.
Evet.
Hani tavalarda suyun seviyesinin düşmesi, hani veya delik olur, patlaması, onu hep devamlı takibini yapıyoruz yani.